Tarih 700'lü yılları gösteriyordu. Başkent Şam'dan batıya doğru ilerleyen Müslümanlar, sahabeden Ukbe bin Nafi komutasında Libya ve Cezayir üzerinden Bizans kuvvetleriyle çarpışarak kısa zamanda Fas sahillerine ulaştı. Atlas Okyanusu kıyılarına kadar gelen Ukbe bin Nafi, atını denize doğru sürerek tarihe kazınan şu sözleri söyledi. Allah'ım, eğer bu derya karşıma çıkmasaydı, senin ismi celilinin hakkı için mesajını daha ileri götürecektim. O sıralar Emevilerin komutanı Tarık bin Ziyad İspanya'nın fethi için görevlendirilmişti. Müslümanlar ilk defa Avrupa'ya ayak basacaktı. Tarık bin Ziyad İspanya'ya geçirdiği ilk birlikleri için ticaret gemilerini kullandığından yerli halk ilk birlikleri tüccar kafilesi sandı ve tedirginlik göstermedi. İspanyollar karşılarında o zamana kadar karşılaşmadıkları Müslümanları görünce şaşırmışlardı. Todemir isimli vekil bölgenin yöneticisi olan Kral Rodrik'e yazdığı bir mektupta ülkemize gökten mi indikleri yoksa yerden mi çıktıkları bilinmediği bir kavim geldi diyordu. Tarık bin Ziyad ilk orduyu tüccar kılığında gönderdi. Şüphesiz ki bu önemli bir stratejiydi. İspanya'da Yahudiler köle sınıfına düşürülmüş, özgürlüklerini kaybetmişlerdi. Müslüman Kuzey Afrika valisi Musa bin Nusayr'dan yardım istemişlerdi. Ağır vergiler altında ezilip fakir düşen Hristiyan topluluklarının bazıları da yardım istemişti. Valinin emriyle Müslümanlar 711 yılında Tarık bin Ziyad komutasında İspanya'ya çıktılar ve İspanya'yı fethettiler. Ve Avrupa'da bir İslam devleti kurulmuştu artık. Tarık bin Ziyad bu devletin oluşmasındaki en önemli kahramanlardandı. Ağır vergiler altında ezilip fakirleşen Hristiyan toplulukları ve bir kararla köle durumuna düşülen Yahudilere bir fermanla hürriyetlerine kavuşturup rahatlatmıştı. Herkesi kendi inancı ve düşüncesine serbest bırakmıştı. Çok kültürlü kitlelerin birlikte barış içinde yaşamalarını sağlayıp Endülüs topraklarında gelişmiş metotlarla eğitim veren üniversiteler kurulmuştu. Bu gelişmeler cahil Avrupa'ya teknik, düşünce ve aydınlama konusunda örnek oldu. Tarık bin Ziyad fetihten sonra Yahudileri özgürlüğüne kavuşturmakla kalmadı. Ticaret, seyahat ve teşebbüs özgürlüğüne kavuşturdu. Onları güvenli Gırnata şehrine yerleştirdi. Yahudileri şehrin güvenliğiyle görevlendirdi. Gırnata emiri Emir Habbus, vezir olarak Yahudi Samuel, diğer adıyla İsmail isminde çalışkan birini atamıştı. Müslümanlar Yahudileri orada vezir bile yaptı.
İspanya'ya hakim olan Müslümanlar tam 3 asır mükemmel bir yönetim örneği sergilediler. Fransa'nın güneydoğusundaki Poitiers yenilgisine rağmen Pirene Dağları'nın kuzeyi Lille şehrine kadar Endülüs egemenliğindeydi. Fakat ne olduysa ondan sonra oldu. Bir zaman sonra Endülüslü Müslümanlar 13 parçaya bölündüler. Toprak, şan, şöhret için birbirleriyle savaşmaya başladılar ve zayıf düştüler. Buna karşılık Vatikan müdahalesiyle Hristiyan krallıklar birleşip güçlendiler. Kuzeyde yaşayan Kastilya, Katalonya, Aragon, Navarra, Leon ve Portekiz kralları Vatikan'ın yönetiminde birleşip saldırıya geçtiler. Müslüman emirlikleri teker teker düşürmeye başladılar. Halk baskıyla din değiştirmeye zorlandı. Sürgün edildi, malları gasp edildi. Tekrar ağır vergi ödemeye başladılar ve fakir düştüler. Müslümanların güçsüz düşüp zulme uğramalarının sebebi hep aynıydı. Allah'ın ipine sımsıkı sarılın ve ayrılığa düşmeyin emrini unuttular. Aralarına düşmanlık girdi ve kurda kuşa yem oldular. Irkçılık da Müslümanların bölünmesi neden oldu. Endülüs'teki Berberi ve Arap Müslümanlar birbirleriyle düşman olup çatıştılar ve savaştılar. Müslümanların arasına giren ırkçılık Osmanlı'nın da en büyük yıkılış sebebiydi. Endülüslü Müslümanların ırkçılığı öne çıkarmaları zamanla bölünmelerine neden oldu. Bu bölünme savaşa dönüştü. Irkçılığı Hristiyan güçler de kaşıdı. En sonunda Endülüslü Müslümanlar bölünüp parçalanıp birbirleriyle savaşmaya başlayınca güçsüz düştüler. Bunu bekleyen Hristiyanlar saldırıya geçip Endülüs'ü paramparça ettiler. Hep aynı tuzağa düşüp güçsüzleşiyorduk. Hep aynı yerde takılıyorduk. Endülüslü Müslümanlar da kendi aralarında bölünüp çatışarak aynı hataya düştüler.